Sevgili dostlar, burası Orhanlı Kasabası. Niğde'ye yaklaşık 55 kilometre mesafede bir kasabamız. Burası da düz bir zemin üzerinde kurulu bir kasaba ve ağırlıklı olarak da tarım ve hayvancılıkla geçiniyor. Patates yetiştiriyorlar ağırlıklı da burada da. Büyükbaş hayvancılık yapılıyor. Küçükbaş hayvancılık da var ama son dönemde büyükbaş hayvancılık ağırlık kazanmaya başladı bölgede. Bununla birlikte patates, fasulye ekimi yapılıyor ve Gölcük'te olduğu gibi burada da büyükbaş hayvanların kaba yem ihtiyacını karşılamak için mısır ekimi yapılıyor çokça. Burası da çok fazla göç veren beldelerimizden değil. Göç var tabii ki, Niğde'nin genelinde var. Köylerde de var. Ancak burası da büyük bir köy. Tarımsal potansiyeli yüksek olan bir köy. Evet, burası köyün ana caddesi. Sağımızda belediye binası bulunuyor. Şöyle meydana doğru geçelim. Evet, burası Atatürk Anıtı. Ve cami burada. Köy meydanında insanlar toplanmışlar. Az ileri doğru gidelim. Bir dönüş yapalım bu meydandan. Evet.